Yapmam Ekrem.
Yapacaksın.
Ya Yüksel benim için öyle herhangi biri değil.
Ben de değilim. Bana borçlusun.
15 yıl oldu. Ödedim ben bedelini.
Ödemedin. Senin yerine benim adamım gidip hapis yattı. Sen benim sayemde kızını büyüttün.
Kazaydı.
Kazaymış. Adam yaralamanın da kazası mı olurmuş? Yargıca niye demedin o zaman kaza diye?
Ekrem yapma ne olursun.
Bak, benim dediğim bir vakitte Yüksel'i pavyona çağırıp kucağıma vereceksin.
Öldürsen yapmam.
Lamıcımı yok. Her tarafımı kapattılar. Eğer ben yakalanırsam herkesi yakarım. Herkesi.
Tamam bana istediğini yap. Ama onu satmam.
Öyle mi diyorsun? Peki. Ha. Kızın nasıl?
Ekrem.
Eskişehir'de üniversitede okuyormuş.
Ekrem seni öldürürüm.
Biraz sohbet ettik. Akıllı kız maşallah. İyi yetiştirmişsin. Boşuna arama. Hay Allah. Bunu benim cebime kim koymuş ya?
Ekrem ne yaptın kızıma? Ekrem nerede kızım ne olursun? Ekrem ne yaptın kızıma?
Yüksel'i kucağıma verirsin. Ancak o zaman kavuşursun yavruna.
Allah senin belanı versin. Ekrem Allah senin belanı versin.
Aa, kolay gelsin Ali, hayrola?
Sağ ol yenge, komşu geldi sana teşkilattan.
Kim? Tanıyor muyuz?
Günaydın. Ela ben.
Yağmur bende. Hayırlı olsun, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ay tesadüfe bakın, şimdi arkadaşlar söyledi. Siz MKC'nin çocuğunun annesiymişsiniz.
Evet, tanıyor musunuz MKC'yi?
Evet, yeni tanıştık. Bundan sonra birlikte çalışacağız.
Ha, birimde.
Evet. Ben yurt dışından yeni geldim. Direkt birime gönderdiler.
O mu söyledi buranın kiralık olduğunu?
Aa, yok, ben polis arkadaşlara sordum. Buranın güvenli bir yer olduğunu söylediler. <laughs>
Kusura bakmayın, ayakta tuttum. Bir çay ikram edeyim, siz de kuru kuru yemeyin.
Ay olur vallahi. <laughs> Teşekkür ederim.
Buyurun.
Ekrem hala mobeselere bir görüntü vermedi. Bütün birimlerde bilgisi mevcut. Sıkı bir şekilde takip ediliyor.
Komiserim, Suriyelilerin arasından kaçmayı dener demiştiniz. Muhbirlerle görüştük. Hepsinin haberi var. Ama bir temas yok.
Sıkıştı o, sıkıştı. Aldığımız tedbirleri öngörüyor şimdi o.
Peki kızından ya da damadından haber yok mu?
Onlar da daha görüntü vermedi komiserim.
Dünürü?
O ortalarda ama temiz, kimseye bulaşmamış.
E dün aldığımız adamlar?
Onlardan bir şey çıkmaz oğlum. Çıksa da zaten güvenilmez.
Günaydın.
Günaydın.
Hadi, hadi, hadi herkes işine. Ne oldu, MKC çıktı mı şey?
Yok amirim. Yani hala arıyoruz.
Niye arıyoruz oğlum? Ya üniversitede ya da mahallede.
Anlamadım.
Anlamadım diyor ya. Oğlum benim kız kime aşık?
Siz o meseleden bahsediyorsunuz.
Evet. Ondan bahsediyorum tabii. Ağlamaktan kızın gözleri şişti evde. Kime aşık bana bulacaksın.
Ben de.
Barca ne yaptın, konuştun mu?
Efendim?
Ne yaptın, konuştun mu?
Yok amirim, yok.
Yok amirim. Lan ayıptır be. 40 yılda bir senden bir şey istedim. Hayır, gücüme gidiyor. Ben araştırıp bulacağım ama el alemle yüz göz olmak istemiyorum.
Ekrem Kuzgun'u biliyor musun sen?
Ela Hanım yok mu? Ha doğru. Bugün ev taşıyacaktı, izinli benden.
Şş. Baksana lan.
Ne bakıyorum ne?
Sen bu Ela'nın parmağındaki yüzüğü gördün mü lan?
Oğlum bana ne insanların medeni durumundan?
Yani fazladan cümle kurmaya o kadar meyillisin ki şahanesin yani. Evet veyahut da hayır diyeceksin. <laughs> Gerçi hayır. Fark etsen zaten öyle gevşek gevşek konuşmazdın.
Bu cümle daha uzun oldu, farkındasın değil mi?
Sen bir gelince bak kardeşim.
Nesine bakayım?
Ona lan ona.
Ne onası ya?
Ahsen'deki yüzüğün aynısı.
Ahsen sadece bir yüzük takardı. Tamam mı? Ve dünyada eşi benzeri yok derdi. Tıpkı benim gibi.
<laughs> Aynen senin de yok. Yok yani.
Ya yok öyle bir şey yani, benzettin falan.
He, benzettim. Sen yine gelince bir bak ama.
Oğlum sen yalnız mısın? Ha? Serap mı görüyorsun?
Sen yine de o yüzüğe bak kardeşim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.